Koruyucu diş hekimliği maalesef ülkemizde çok gelişmiş bir konu değil. Çünkü bizler millet olarak alışkanlığımız olduğu için artık son raddede maalesef diş hekimine gidiyoruz. Dolayısıyla bize gelen hastalar genellikle akut ağrılı hastalar ve artık iş işten geçmiş durumda olan hastalar. Bizim bu durumda yapacağımız müdahaleler cerrahi ya da kanal tedavisi şeklinde ancak müdahaleler olabiliyor. Bunları bir kenara atacak olursak koruyucu diş hekimliği bizler için belki geç olabilir ancak bizden sonraki nesiller için onların yetiştirilmesinde bizim atlamamamız gereken ve çok önemsediğimiz bir basamak. Çocuklara edindirilecek olan diş fırçalama alışkanlığı, düzenli diş hekimi kontrolleri bizim için çok önemli. Ağız ve diş öyle bir ortam ki bize aynı zamanda başka başka hastalıkların da sinyalini verebiliyor. Dolayısıyla yılda bir ya da yılda iki kere diş hekimine uğramanız hem başınıza gelebilecek ilerideki diş sorunlarının çok çok önüne geçmesine neden olabilir. Bununla beraber eğer varsa kronik ve gizli seyreden bir hastalığınızın da bize habercisi olabilir. Bu yüzden lütfen kontrollerinizi aksatmayın.